Etiler'e gidiyorum. Diyorlar ki başkan diyor, bizim diyor bütün yapılar diyor seksen öncesi. Ben de Etilerliyim, Akatlarlıyım. Daha sonra diyor burada diyor on sekiz buçuk metre olan yükseklik inşaat izni on beş buçuğa düştü. Sonra belediye ve büyükşehir bunu kaldırdı. Anıtlar Kurulu'na takıldık. Anıtlar Kurulu'na takıldığında belediye başkanı diyor ki benlik bir şey yok. Ya ne demek senlik bir şey yok? Belediye başkanının görevi semti adına, komşuları adına gerekirse her kurumla iletişime geçmek, onu çözesiye kadar da bu işin peşini bırakmamaktır. Ben de buradan Akatlar'daki, Etiler'deki komşularıma söz verdim. Dedim ki gelip kentsel dönüşümle ilgili tüm yasal engelleri ilgili kurullar nezdinde görüşerek çözeceğime de söz verdim. Buradan da sizlerin huzurunda da buna söz veriyorum. Etiler'de altı kat on sekiz buçuk metre yükseklik. Bunun müteahhit payı mevcut kanuna göre kesintilerle birlikte insanların mevcut yapılarının metrekarelerini koruyabilmeleri mümkün değil. Onlara da söyledik. Eğer fazla kat verilmesi gerekiyorsa kentsel dönüşüm için, dirençli evler için, evet onun da peşinde olacağız ve onu da Etiler ve Akatlarlı komşularımıza buradan da sözünü verebilirim.